Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Cemaat-i Müslimin, İhvan-ı Din. El-Edebül Müfred'den kaldığımız yerden devam edeceğiz ama önce bu ayet-i kerimeyi kısaca görelim. Allahu Teala buyuruyor, Estağfirullah. Kul, Habibim söyle. De ki in kuntum, eğer oldu iseniz, tuhibbunallâhe, Allahu Teala'yı sever oldu iseniz, o halde Allahu Teala'yı sever olmanız şüphesiz önemlidir, gereklidir ama yeterli değildir. Çünkü Cenab-ı Hak Celle Celaluhu rahmetinin, cennetinin ve cemalinin kapısını sevenlerine değil, sevdiklerine açacaktır. Sevdiği kullarına. Onun için Allahu Teala'yı sevmenin ötesinde Allahu Teala'ya sevilmek vardır. Yani iki sevgi birleşmeli. Bir tanesi kulun Allahu Teala'yı sevmesi. Bu bize bakan taraf. Bu sevgi bizim işimiz. Ama Cenab-ı Hak cennetini sevdiklerine veriyor. Allahu Teala'nın bizi sevmesi, onun sevgisini kazanmamız lazım. Mevla'nın bizi sevmesi, evet, bu nasıl kazanılacak?
Bu nasıl elde edilecek? Fettebi'uni yuhbibkumullah. Habibim, Resulüm, insanlara de ki, ey insanlar, bana uyunuz ki Allahu Teala sizi sevsin. Demek ki bizim Allahu Teala'yı sevmemizden sonra Allahu Teala'nın bizi sevmesi, o sevgiyi kazanmamız gerekiyor. Ama Allahu Teala'nın bizi sevmesi bir şeye bağlanıyor. Nedir o? Allah'ın sevgilisine, Resulüne uymamız. Yani iki sevgi, kulun Mevla'yı sevmesiyle Mevla'nın kulu sevmesi. Bu iki sevgi arasında bir şeyin bulunması lazım. Bir şey iki sevgi arasında köprü oluyor. Yani bizim sevgimiz Allahu Teala'nın da bizi sevmesi, işte bu iki sevgi arasında köprü Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem ittiba etmektir. Ona tabi olmaktır. Ona bağlı olmaktır. Ona uymak ve onu izlemektir. Şimdi az evvel ifade ettiğimiz gibi Allahu Teala'yı sevmeliyiz mutlaka. Allahu Teala'yı sevmiyorum diyen bir insan dinsiz olur, kafir olur. Fakat Allahu Teala'yı sevmeliyiz. Ancak onun ötesinde Allahu Teala'ya da sevilmeliyiz. Bizim sevgimiz bizim işimiz. Allahu Teala'ya sevilmek onun işi. Peki bunu nasıl temin edeceğiz? İşte bunun tek yolu, tek çaresi Resulullah'a uymaktır. Binaenaleyh Allahu Teala beni seviyor mu, sevmiyor mu? Veya Allahu Teala benim neremi, hangi yönümü, neyimi seviyor, neyimi sevmiyor? Bu sorunun cevabını Allahu Teala'dan alamazsınız. Çünkü Allahu Teala sizinle konuşmaz, kuluyla konuşmaz. Peki Allahu Teala beni seviyor mu, sevmiyor mu? Veya Allahu Teala beni ne kadar seviyor? Benim hangi yönlerimi seviyor?
Bunu nasıl öğreneceğiz? Bunu mahşerde öğreniriz. Ama tabii orada öğrenmenin bir faydası olmayacak. Yani telafi imkanı yok. Bugünden bunu öğrenmenin çaresi bu ayet-i kerimede beyan ediliyor. Yani eğer Resulullah'a uyuyorsam Allah-u Teala beni seviyor. Allah-u Teala beni ne kadar seviyor? Resulullah'a uyduğum kadar. Allah-u Teala benim hangi yönlerimi, hangi taraflarımı, hangi yanımı seviyor? Resulullah'a uyan yönümüzü, uyan yanımızı, uyan tarafımızı seviyor. Efendimizin sünnetine uymayan akide, itikat, duygu ve düşünce ve de davranış. Allah bunları kabul etmiyor Celle Celaluhu. Onun için bizim hem ruhumuz hem bedenimiz vardır. Ruh ve bedenden mürekkebiz, oluşuyoruz. Dolayısıyla ruhen ve bedenen Resulullah Efendimiz'e ittiba etmek durumundayız. Ruhen ittiba bizim akidemiz, bizim itikadımız, bizim kafa yapımız, bizim duygu ve düşünce dünyamız Resulullah Efendimiz'inkine uyacak. Geçen derslerde bunun üzerine durduk. Mesela bir hadis-i şerifinde Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, La yu'minu ahadukum, sizden hiçbiriniz kamil manada mümin olamaz, imanı kemale eremez, hatta yekune, oluncaya kadar, olmadıkça, hevahu, duygu ve düşünceleri, tebean, tamamen bağlı, lima ci'tu bih, benim getirdiğime, bana, benim getirdiğime, davranışlarının ötesinde duygu ve düşünceleri, sevgi ve nefretleri benim getirdiğime uymadıkça hiçbiriniz kamil manada mümin olamaz. Demek ki duygu ve düşünce noktasında, sevgi ve nefret noktasında Resulullah Efendimiz'e uyacağız ve de efendim bedenimiz de ona uyacak. Yani Efendimizin gözü vardı. O gözüyle ne yaptıysa biz de onu yapacağız. Efendimiz kulağıyla nasıl, kulağından ne yaptıysa onu yapacak. Efendimiz diliyle ne yaptı? Efendimizin demesi, yemesi, efendim bütün davranışları noktasında böyle tam manasıyla olmasa bile Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ı kendimize örnek almalıyız. Yani aziz kardeşlerim, Resulullah Efendimiz'i sevmiyorum diyene sözüm yok. Canım sana feda ya Resulallah diyenlere sözüm var. Canım sana feda ya Resulallah diyen gidiyor, onun düşmanının modasına dört elle sarılıyor. Tuhaf. Anlaşılır gibi değil. Bak tekrar ediyorum. Ya ben Resulullah'a soğuğum diyen bir insandan sünnet aranmaz. Niye sünnet yok sende? Niye moda var sende? Sorulmaz bu. Ama canım sana feda ya Resulallah, şefaat ya Resulallah diyen insanların yaptığına bakın. Yaptığına bakın. Yani kimsenin biz kafasının içini, kalbini okuyamayız. Ama kalıbına, kafasının dışına, görüntüsüne baktığın zaman yani Resulullah'ı resmetmesi lazım. Resulullah'ı andırmamız lazım. Andırmak. Efendimizin yeri sadece kalp değildir. O Resulullah kalbimdedir. Kalıbımız da Resulullah'ın sünnetlerinin yeridir. Bedenimiz, kılık kıyafet, oturup kalkmak, konuşmak, yemek, içmek, her şey. Yani ne yapıyorsak bu yaşantımızda sünnet merkezli yaşamalıyız. İnancımız, akidemiz, itikadımız, duygu ve düşüncelerimiz sünnet seniyeye mutabık, muvafık olmalı. Davranışlarımız da sünnet seniye özel olmalı. Bizi gören insan bu kime benziyor diye efendim sorulduğunda bizi gören insanlar Muhammed'e benziyor dedirtmeliyiz. Onu dedirtip dedirtmemek bize bağlı, bize kalmış. Onun düşmanlarına benziyoruz ama onu seviyoruz. Nasıl oluyor bu? İnsan sevdiğine uyar. Onun için bu noktayı önemli not edelim. Şu anda yaşanan sıkıntı bu. Yani bak tekrar ediyorum. Canım sana feda ya Resulallah, şefaat ya Resulallah diyen insanların o Resulullah'ın düşmanlarına meyletmesi, onun düşmanlarının modasında efendim modasının peşinde olması anlaşılır gibi değil.
Bunu anlamak, bunu izah etmek yok, mümkün değil yani. Onun için son derece hassas olacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme benzeyeceğiz. Bu bize bağlı bir şeydir. Kendimizi ona benzetirsek onu andırtırız. Ama işte bugün görülüyor maalesef. Adamın, kadının inancı, kalbindeki, kafasının içi, bunlar bize meçhul. Ama görüntüsüne baksan üzerinde Resulullah'ın sünnetinden toz yok, iz yok. Böyle olmaz ki. Tekrar ayeti özetleyelim. Habibim de ki, eğer Allahu Teala'yı seviyorsanız bu önemli. Ama daha önemlisi Allah'ın sizi sevmesidir. Fettebi'uni yuhibbukumullah. Bana uyunuz ki Allah sizi sevsin. Allah çünkü Resulünü sevmiştir. Binaenaleyh Resulünün nişanlarını, Resulünün efendim izlerini kim de görüyorsa Allahu Teala onu da seviyor. Evet. Ve yağfir leküm zunubeküm, günahlarınızı bağışlasın. Vallahu gafurur rahim. Allah Teala gafurdur. Günahları örter. Rahim acıyandır. Yani biz Resulüne uysak bile bu durumda muhakkak gene bizim kusurumuz, küsurumuz, hatamız olur. Allah Teala onları örter. Allah Teala bizlere rahmet eder de biz Allah'ın rahmetine, cennetine kavuşuruz. Fakat Allah Teala'nın bizi mağfiret etmesi, Allah Teala'nın bize merhamet etmesi için Cenab-ı Hak bizde bir gayret, bir hareket görmek istiyor. Evet. Şimdi bu ayet-i kerimeyi bu kadarla geçiyorum ve El-Edebül Müfred'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. 103. bapta kalmıştık. 202. hadis-i şerif. Babu izâ nesahal abdu li seyyidihi. Abd köle. Köle seyyid efendi, ağası, efendisi. Köle efendisine nush üzere olmalı. Ne demek? Yani ona karşı içten olmalı, ona karşı samimi olmalı, ona karşı yani o efendisinin, veli nimetinin efendim yani hayrını düşünmeli, iyiliğini düşünmeli, kuyusunu kazmamalı, kötü düşünce içinde olmamalı ona karşı. Nush bu demektir. Yani içten olmak, samimi olmak. Evet. Köleye düşen budur.
Daha önceki derslerde söyledik. Bugün köle yok. Kölelik hukuku var, köle yok. Ancak mesela buradan şöyle bir ilham alabiliriz. Diyelim ki işçi işverenin kölesi değildir, işçisidir. Ancak yani o işçi buradan bir ders alabilir. İşçi patronuna karşı yani onun iyiliğini düşünür olmalı. İyiliğini düşünür olmalı. Ona karşı iyi duygu ve düşünce içinde olmalı. Tabii ki patron da böyle birisi olmalı. Bunlar hep birbirine bağlı şeyler. An Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnnel abde, kul, izâ nesaha, buradaki abd köle demek. Köle izâ nesaha, yani dürüst olduğu zaman, içten olduğu zaman, liseyyidihi, efendisi için, yani ona böyle kötü duygu beslemediği zaman, kuyusunu kazmadığı zaman ve ahsene, ve de köle güzel yaptığı zaman ibadete Rabbihi, Rabbisine, Allahu Teala'ya kulluğu, onu da unutmayacak, onu da güzel yaptığı zaman felehu ecruhu merreteyn, böyle bir köleye mükafatı iki kere olacaktır. Birisi efendisine olan o hayırhahlık deniliyor buna Osmanlıca tabirle hayırhahlık. Yani iyi duygu ve düşüncesi, onun hayrını istemek, onun sulhunu, onun selametini, onun iyiliğini, ağasının iyiliğini düşünmenin mükafatı. Bir de Allahu Teala'ya da güzelce kulluk yapmış ya, yani Allah Teala'ya kulluğu da güzel yapıyor, Müslümanlığını, bunun mükafatını bu şekilde iki mükafat alacak. 203. hadis-i şerif. Kâle raculun, bir adam dedi. Li Amirin eşşa'biyyi, Amir Şabi'ye, İmam Şabi'ye dedi. Ya Eba Amr, ey Ebu Amir, inna netehaddesu indena, biz Horasanlılar kendi aramızda konuşuyoruz. Şöyle diyoruz. Enne racule, bir adam, İzâ a'taka, azat ettiği zaman, umme veledihi, ummu veledini. Ne demek? Ummu veled bir cariyedir. Yani kadın köle, ama efendisi onunla beraber olmuş ve ondan bir çocuğu olmuş. Eşi değil. Yani nikah yoluyla değil de milki mut'a yoluyla değil de milki efendim yemin, milki rakabe yoluyla onunla beraber olmuş ve ondan çocuğu olmuş. Yani efendisine çocuk doğuran cariye. Buna Ümmü Veled deniliyor. Bunun da fıkıhta ayrı bir şeyi vardır, yeri vardır. Şimdi bir ağa olan kişi Ümmü Veledini, yani kendisine çocuk yapan cariyesini azat ettiğinde tümme tezevveceha ve sonra onu kendisine zevce yaptığında, yani evlendiğinde onunla kâne olur kerrakibi bedenetehu, kendi devesine binen gibi olur. Yani bundan bir sevabı yoktur diyoruz biz. Sen ne diyorsun? Fekale Amirun, Amir Eşşabi dedi ki haddeteni Ebu Burde, Ebu Burde bana anlattı an ebihi, babasından efendim rivayet ederek ki o da Ebu Musa'dır. Kale, babası dedi ki sahabe, kale lehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz onlara buyurdu. Selâsetün, üç kişi vardır ki lehum ecran, onlara iki ecir vardır. Recülün, bir adam, min ehlil kitap, ehli kitaptan yani Yahudi ve Hristiyanlardan bir adam, amene bi nebiyyihi, kendi peygamberine, işte Yahudi sözüm ona, Musa Aleyhisselam'a iman ediyor. Hristiyan güya İsa Aleyhisselam'a iman ediyor ama ve amene bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, sonra bakıyor ki yani Musa'ya iman etmek önemli ama yetmez. Muhammed Aleyhisselam'a inanmak lazım. İsa'ya inanmak önemli, lazım ama Muhammed Aleyhisselam'a da inanmak lazım deyip bana iman eden felehu ecrani, onu o kimseye iki ecir vardır. Birisi kendi peygamberine inandı. Diğeri de sonra hakikati gördü, bana inandı onun için. Vel abdül memluku, birinin mülkü olan bir köle, İda edda hakkallah, Allah Teala'nın hakkını, hukukunu, Allah'a kulluk vazifesini eda ettiği zaman köle ve hakka mevalihi, ve mevali yani efendim Efendilerinin işte ağasının da hakkını, hukukunu yerine getirdiği zaman bu kimseye de iki mükafat vardır. Ve racülün, bir adam ki kânet indehu emetun, onun yanında bir cariye vardı. Yatauha, onunla birleşiyordu. Feeddebeha, ama cariyesinin terbiyesini güzel yaptı. Feahsene feeddebeha, onu terbiye etti. Feahsene te'dibeha, terbiyesini güzel yaptı. Ve allemeha, ona öğretti dini ve yapması gereken şeyleri. Feahsene ta'limeha, öğretmeyi de güzelce yapsa, sümme sonra e'tekaha, o cariyeyi azat etse de fetezevveceha, ve onu kendisine eş yapsa, nikahla onu alsa, felehu ecran, bu kimse için de iki ecir vardır. İşte birisi efendim o cariyeyi güzelce terbiye etmiş, efendim ona öğrenmesi gereken şeyleri öğretmiş, onu yetiştirmiş. Sonra da onu alıyor. Fetezevveceha, onu tezevvüc ediyor. Yani sahipleniyor onu, yani sahipsiz bırakmıyor onu. Bu adama da iki mükafat vardır. Kâle Amirun, Amir dedi ki rivayet eden ravi, A'taynâke ha bi gayri şeyin. A'taynâke, sana verdik. Ha onu bi gayri şeyin, bir şeysiz, herhangi bir şeysiz. Ve kad kâne yurkebu fîmâ dûneha ilel Medine. Şimdi biz sana bu malumatı yani bir ücret almadan sana verdik diyor. Sorana diyor bunu. Ve kad kâne yurkebu fîmâ dûneha. Bunun dışında öğrenmek istediğiniz meseleler için yani hayvana binilip yolculuk yapılabilir. İlel Medineti, Medine-i Münevvere'ye binersiniz, gidersiniz. Orada daha başka malumatları da öğrenirsiniz dedi. 204. hadis-i şerif an Ebi Musa, Ebu Musa el-Eş'ari'den kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendim buyurdu. El memluku, bir köle ki ellezî yuhsinu ibadeti rabbihi, yani Rabbisine ibadetini, kulluğunu güzel yapan Ve yueddi ila seyyidihi, efendisine karşı da eda eden, yerine getiren, ellezî furida aleyhi, kendisine farz kılınan minet taati, efendisine itaatı güzel yapan ve nasihati, ve efendisine karşı yani dürüstlüğü çok güzel bir şekilde yapan köle, lehu ecran, onun da iki mükafatı vardır. Birisi Allah'a kulluğunu güzel yapmış, diğeri de ağasına köleliğini güzel yapmış olduğundan. 205. hadis-i şerif, orada senedin hepsini okumuyorum tabii. Kale semi'tu Eba Burdete yuhaddisu an ebihi, yani Ebu Burde isimli kişiyi duydum. Babasından, ki babası Ebu Musa el-Eş'ari oluyor. Ondan anlatıyor. Kale. Babası Ebu Musa dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz buyurdu. El memlukü, köle, lehu ecran, onun iki mükafatı var. İzâ edda hakkallahi fi ibadeti. Allah'a ibadet hakkında Allah'ın hakkını eda ettiği zaman, evkâle fi husni ibadeti, veya burada bir şek, şüphe, yani fi husni ve güzel kulluğu Allah'a eda ettiği zaman ve hakka melikihi, bir de kendisine malik olan, kendisine sahip olan, ellezî yemliku, ona malik olan ağasının da hakkını yerine getiren köleye Allah-u Teala tarafından iki defa mükafat olacaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada bugün dersimize son veriyoruz. 104. bapta 206. hadis-i şerifte kalmış oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.